Merhaba arkadaşlar. 6. turda yer alan soruları çözmek için birlikteyiz. Soru 1. Buna göre aşağıdakilerden hangisi vahiy ile ilgili olarak söylenemez? Vahiy Allah'ın melek aracılığıyla peygamberlere, onların da insanlara bildirdiği, hayatın hangi ilkelere göre yaşanacağını ve nelere uyup nelerden sakınılacağını bildiren ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiliş tarzıdır. A. İnsanlara dünya hayatında rehberlik eder. Doğru. Akıl ve duyularla belirlenemeyecek alanlarda bizi bilgilendirir. Evet, gayb konusunda bizi bilgilendirir. İnanç esasları, ibadetler, ahlaki ilkeler ve ahiret hayatı konusunda bize bilgiler verir. Doğru. Birçok haber olup, doğru haberler olup bilginin kaynaklarından da biridir. Doğru bilginin kaynaklarından biridir ama kesinlikle vahiyde gelecekten bilgiler söz konusu değildir. Doğru cevap Diyarbakır. 2. Resulüm, işte biz böylece her peygamber için suçlulardan, düşmanlardan peyda ettik. Hidayet verici ve yardımcı olan Rabbin yeter. Bu ayette hidayet verici ifadesiyle Allah'ın hangi özelliği vurgulanmıştır? A. İnsanlara hak ve hakikati gösterdiği, tüm canlara sonsuz rızık verdiği, ezeli ve ebedi olduğu, her ümmete ilahi bir kitap gönderdiği, zatının zaman ve mekanın ötesinde olduğu. Doğru cevap Adana. Hidayet insanları hak ve hakikate götüren yol anlamındadır. Doğru cevap Adana. 3. Buna göre aşağıdaki ayetlerin hangisinde müşriklerin bu tavrı bildirilmiştir? Son cümleye dikkat edelim. İnkarcı bir tutum sergileyenler hem yaratılıştaki ayetleri gözlerini kapatmışlar hem de kendilerine okunan ayetlere kulaklarını tıkamışlardır. Bu tavır hangisine ifade etmiştir diye soruyor arkadaşlar. Doğru cevap C direkt. İnsanlar, inkarcılar dediler ki bu Kur'an'a kulak vermeyin. Okunurken gürültü yapın belki bastırırsanız diye. Doğru cevap Ceyhan. Soru 4. Buna göre İslam dini aşağıdakilerin hangisini hoş görmez? İslam kelime olarak teslimiyet, itaat etmek, boyun eğmek, bağlanmak, barış ve esenlik olmaktır. Esenlikte olmaktır. Dini terim olarak ise Yüce Allah'a itaat etmek, Hazreti Peygamber'in getirdiklerini hepsine kalp ile tasdik edip dille söyleyerek Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaktır. Evet, ihlaslı olmak yani samimi olmak, riyadan, ikiyüzlükten uzak kalmak, iyi işler, salih amel işlemek, iyiliği emretmek ama rızık için kula değil Allah'a iltica, sığınmak gerekir. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. 5. Dua Allah'ın yüceliği karşısında kulun aczini ifade etmesi, isteklerini ona arz ederek onun yani Allah'ın lütuf ve yardımını dilemesidir. Bu metinde dua adabının Hangisine değinmiştir? Her koşulda dua etmeye? Hayır. Allah'la yapılan ahdi tazelemeye? Hayır. Sabırla dua etmeye? İhlas ve samimiyetle? Hayır. Yalnızca Allah'tan istemeye, ondan, ona yönelmek, ondan arz etmek. Doğru cevap Ceyhan. 6. Bu metinde ibadetin insana aşağıdaki hangisini kazandırdığı vurgulamıştır? 5 vakit namaz kılan Müslüman zamanı planlar ve onu verimli kullanmayı öğrenir. Zekat ve sadaka ibadeti sayesinde insan başkalarının derdini dertlenmeyi, bollukta da darlıkta da ihtiyaç sahiplerini gözetmeyi öğrenmiş olur. Hac ve kurban ibadette birlikte hareket etme ve sosyal yardımlaşma açısından kişinin duyarlı olmasına katkı sağlar. Allah olan bağlılığını, günahtan arınmayı, yanlıştan düzeltme iradesini, ihlaslı olmasını, ne sorumluluk bilincini. Zamansal, verimsel, ihtiyaçsal ve yardımlaşma açısından doğru cevap Diyarbakır. 7. Hz. Muhammed Musab Umeyr'i genç bir öğretmen olarak Medine'ye göndermiş. Zeyd Sabit'i ise genç yaşta vahiy katibi olarak görevlendirmiştir. Bu tutumuyla hangisi amaçlamıştır? Gençlere sorumluluk yüklemek, doğru cevap Adana. Ülke yönetimi katılmak hayır. Gençlerin eğitim düzeyini arttırmak, geçimlerini sağlamasına yardımcı olmak, ülke savunması değil. Doğru cevap Adana. 8. Bu metinlerde ibadetin hangi yönü vurgulanmamıştır? Namaz insanı güvensizlik ve yalnızlık duygularını uzaklaştırarak sağlıklı ve dengeli bir kişilik haline getirir. Oruç ibadetinin farz kılınmasındaki gaye, oruç sayesinde insanların takva sahibi olmalarına, yani Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınmalarına sağlamaktır. Zekat ve zekat sosyal dayanışmayı sağlar. Bu ibadetler bencilliği törpüler ve kişiyi bencil olmaktan uzaklaştırır. Hangisi vurgulanmamıştır? Kişinin irade terbiyesinde etkili olduğuna doğru, toplumu birleştirici nitelikte bulunduğuna, Allah'a kul olmanın bir göstergesi olduğuna, insanda sorumluluk bilincinin oluşmasına yardımcı olduğuna ama devamlılığının esas olduğuna dair bir vurgu yok. Doğru cevap Ceyhan. 9. Hz. Muhammed gençliğinde ölçülü ve dengeli tutuma sahip, cesur, söz dinlenir, herkes tarafından sevilen ve takdir edilen, doğruluğundan ve samimiyetinden şüphe edilmeyen karaktere sahipti. Bu parçada Hz. Muhammed'in erdemlerinden hangisine değinilmemiştir? Güvenilir olmasına, itidalli yani orta yolu bulmasına, şecaatli, cesur olmasına, adaletli olmasına değinilmiş arkadaşlar. Müşavereye önem vermesi, istişareye önem vermesi yani danışma, bir bilene sorma, ortak akla göre hareket etme ile ilgili herhangi bir vurgu yok arkadaşlar. Doğru cevap Edirne.
10. Kuzey Afrika'nın nüfusu en kalabalık ülkesi ve tarihi çok eskilere dayanan Mısır, İslam medeniyetinde önemli bir ilim ve kültür bölgesidir. Akdeniz ve Kızıldeniz'e kıyısı bulunan Mısır'ın batısında Libya, güneyinde Sudan yer almaktadır. Hazreti Ömer döneminde Amr bir As komutasındaki İslam ordusu tarafından fethedilen Mısır, Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Mısır hangi özelliği anlatılmamıştır? Coğrafi konumu var. Hangi dönemde İslam ülkesine girdiği var. Sosyo-kültürel özelliği, hangi padişah zamanı Türklerin hakimiyete girdiği var. Ama İslam öncesindeki siyasi yapıyla ilgili herhangi bir vurgu yok. Doğru cevap bu.